Fethi.
Eylem. Bir delilik yaptın diye çok korktum. İyisin değil mi?
İyiyim.
Sancar'a bir şey yapmadın değil mi?
Daha değil.
Ne demek daha değil Eylem? Gündüz ne konuştuk biz? Söz verdin.
Biliyorum ama söz vermeseydim bırakmazdın beni. Ben aslında onun son konuşmamız olmasını istiyordum ama son bir kez sesini duymak istedim.
Eylem ne diyorsun sen?
Buraya kadar Fethi. Sancar'ı öldürdükten sonra muhtemelen buradan sağ çıkamam.
Dur, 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 dur. Eylem bir sakin bak. Bak şimdi sen o kafandan geçenleri bir unutuyorsun, tamam mı? Bize yerini söylüyorsun. Biz zaten Sancar'ın ünlü başını yıkmak için geleceğiz, hazırlanıyoruz. Hem gelip Sancar'ı alıyoruz hem de seni oradan sağ salim çıkartıyoruz, tamam mı?
Fethi anlamıyorsun. O adam nefes aldığı sürece ben iyi olmayacağım.
Ya asıl sen anlamıyorsun, seni öldürecekler diyorum.
Ben de umurumda değil diyorum. Sen de bunu anlamıyorsun.
Eylem yapma. Ne olur yapma. Hadi söyle bize yerini, harekete geçelim biz.
Benim kapatmam lazım. Ben de seni çok seviyorum.
Eylem dur. Dur Eylem bir dakika. Alo. Eylem alo. Eylem! Lan!
Ne oluyor lan?
Eylem Sancar'ı öldürecek.
Açtım telefonu. Niye haber vermiyorsun oğlum?
İkna etmeye çalışıyordum.
Alo. Dayıoğlu bizim kız telefonu açmış. Sana sinyal geldi mi?
Güzel. Tamam. Ben Yavuz komutanı arıyorum, haber vereceğim. Eyvallah.
Bulmuş mu?
Bulmuşlar. Yavuz komutanı arıyorum. Komutanım, Sancar'ın yerini bulduk.
Ben de seni bekliyordum.
Erken gelmişsin.
Gece uzun olsun istedim. Fransa'nın ve Türk komutanın şerefine. Hadi. İçmeyecek misin?
Canım istemiyor.
Bir yudumdan bir şey olmaz. Senin gibi güzel bir kadının artık öyle eylemdi, çatışmaydı kendini harap etmesini istemiyorum.
Ben hayatımdan memnunum.
Ben değilim. Artık senin yerin benim yanım. Ne oldu? Çekiniyor musun?
Evet biraz.
Işıkları kapatayım istersen.
Gerek yok.
O zaman hadi. Çıkar üzerindekiler.
Hadi. Bugün bizim günümüz.
Buraya kadarmış Sancar.
Söylesene bana. Ajan olduğun halde Fransa'daki patlamaya nasıl izin verdin?
O Safvan denen herifin şerefsizliği yüzünden.
İşte aramızdaki fark bu. Siz duygularınızla hareket ediyorsunuz. Biz beynimizle. Çünkü sizi vatan millet sevgisi gibi vesveselerle eğitiyorlar. Bizse her şartta ve koşulda nasıl hayatta kalacağımızı öğreniyoruz. Keşke dinleseydim Fazıl'ı. İlk görüşte anlamıştı senin ajan olduğunu.
Evet, keşke dinleseydin. Ama artık çok geç.
Emin olma. O kadar emin olma. Şimdi şuracıkta keserdim senin gırtlağını ama... Bakalım neler biliyorsun. Kime çalışıyorsun? İyice bir öğrenelim. Hadi ama. Eğer konuşmazsan sana neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin.
Avucunu yalarsın.
Öyle mi? Sen bilirsin. Sabaha kadar konuşmazsa herkesin önünde idam edilecek.
Tamam.